Merhaba arkadaşlar, Gerçekçi ve Samimi Borsa Kanalı. Ben Mesut Bal. Bugün 21 Şubat 2021 Pazar, saat 06.39. Burada yayınladığımız videolar arkadaşlar yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al sat tut tavsiyesi yapmıyoruz. Sadece şirketlerin mali tablolarını inceliyoruz. Bunları yorumluyoruz. Alıp satmak sizin kendi tercihiniz. Bunlara siz karar vereceksiniz. Kârınıza ortak olmadığım gibi zararınıza ortak değilim arkadaşlar. Ben inceliyorum. Takdir size kalmış. Kendiniz de inceleyin. Benim anlattığım oranlar var, formüller var. Buna göre kendiniz de bakabilirsiniz. Kaptan faaliyet raporlarını falan da okuyabilirsiniz. Ben elimden geldiği kadar size bilgi vermeye çalışıyorum. En son yayınladığım asit test oranı videosundan sonra saat şu anda 06.47'ye 20 var. Ben bütün gece boyunca uyumadım arkadaşlar. Şu ana kadar abonelerimin sorularına cevap vermeye çalıştım. Aşırı yorgun bir şekildeyim. Fakat buna rağmen Vertu Verusa Türk Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi mali tablosunu incelemeye karar verdim arkadaşlar. Bu videoyu çektikten sonra artık dinlenmeye ihtiyacım var. 1-2 saat uyku uyumak istiyorum. Ondan sonra inşallah başka videoları çekip sizleri aydınlatmaya devam etmeye çalışacağım. Arkadaşlar 2019 yılı 12. dönemle, yani Aralık ayı sonu ile 2019'un 2020 yılının Aralık ayı sonunu karşılaştırıyoruz gelir tablosunda. 2019'da <laughs> 31 milyon 606 bin TL satış varmış. 2020 yılı Aralık ayı sonunda arkadaşlar satışlar yok. Brüt kar 1 milyon 748 bin 265 TL'ymiş. Brüt kar 2020 yılında da yok. Esas faaliyet karı 31 milyon 408 bin TL'ymiş. 181 milyon 983 bin TL'ye çıkmış arkadaşlar. Girişim yatırım ortaklığı olduğu için her dönem satış olmuyor arkadaşlar. Satış olmadığı için satışların maliyeti de olmuyor. O yüzden brüt kar da olmuyor. Fakat bu girişim sermayelerinde genellikle esas faaliyet karı oluyor arkadaşlar. Eğer şirket yaptığı yatırımlardan para kazandıysa esas faaliyet karı oluyor. Şimdi FAVÖK eksi 1 milyon 56 bin TL'ymiş. Eksi 3 milyon 166 bin TL'ye çıkmış arkadaşlar. FAVÖK neydi? Faaliyetlerden amortisman vergi öncesi kârdı arkadaşlar. Faaliyetlerden amortisman falan bunlar da pek olmuyor arkadaşlar. O yüzden eksiye düşmüş. Şimdi dönem net karına baktığımızda 31 milyon 182 bin TL'den arkadaşlar 181 milyon 739 bin 390 TL'ye çıkmış. Ama burada 6 katı gibi bir artış var arkadaşlar. Yani 6 kere 3 18. 6 katı olmasa da 5,5 katı deyin arkadaşlar. Çünkü o 31 milyon olduğu için 5,5 katı bir dönem net karında bir artış var arkadaşlar. Bu artış güzel. Şimdi 2020 yılı Eylül dönemi sonuyla 2020 yılı Aralık ayı sonu bilanço özet bilgilerine baktığımızda 246 milyon 411 bin TL olan dönem varlıkları 376 milyon 211 bin TL'ye çıkmış 3 ayda arkadaşlar. Burada 130 milyon, evet 130 milyona yakın bir dönem varlıklarda artış var arkadaşlar. Dönem varlıklardaki artış güzel. Duran varlıklarda ufak bir azalış var arkadaşlar. 1514 liradan 1371 liraya düşmüş. Yani duran varlık yok gibi bir şey.
Finansal borçlar yok arkadaşlar, sıfır. Nette 18 milyon 654 bin TL olan fazlası, borç fazlası 3 milyon 344 bin TL'ye düşmüş. Öz kaynakları 246 milyon 162 bin TL'den 363 milyon 991 TL'ye çıkmış arkadaşlar. Öz kaynaklarda 3 ayda 120 milyon civarında, 120, 119 milyon kusur civarında bir artış var. Öz kaynaklardaki artış oranı iyidir arkadaşlar. Öz kaynaklar artmış. Şimdi bunlarda FAVÖK falan olmuyor arkadaşlar genelde. Bunlara bakmayalım. Çeyreklik net kar artmış arkadaşlar. Şimdi hisse başına kar 3 lira 49 kuruş. Hissenin son kapanış fiyatı 33 lira 90 kuruş. Zaten tavan vurmuş arkadaşlar bakın. %9.99 tavan bu artık, yani o kuruşlardan kaynaklanan kusurat. En son işlem günü tavan vurmuş. Ödenmiş sermayesi 52 milyon TL. Tanesi 1 TL'den 52 milyon lot hisse var şirkette. Bunun %27.97 oranında halka açıklığı var arkadaşlar. Hisse başına kâr da 3 lira 49 kuruş. Yani yaklaşık %10'una tekabül ediyor hisse fiyatının arkadaşlar. %10 tavan yapmasına karşın. Çarpanlarına geldiğimizde FK 9.70, piyasa defter değeri 4.84, PEG oranı 0.02 arkadaşlar. Yani piyasa defter değeri 5 katına yakından işlem görüyor. Karıyla hisse fiyatını 10 yılda çıkartıyor yaklaşık olarak arkadaşlar. 10 yıldan biraz az bir sürede. Fakat PEG oranına baktığımızda şirketin hisse fiyatının ucuz olduğu gözüküyor. Zaten PEG oranını bu girişim sermayesi gibi şirketlerde daha çok kullanılıyordu arkadaşlar, insanları yanıltmasın diye. PEG oranına göre hisse fiyatı ucuz gözüküyor arkadaşlar. Bunu ben söylemiyorum, PEG oranı söylüyor. Bir olursa şirketin fiyatına eşittir arkadaşlar. Birden yüksek olursa aşırı fiyatlandı demektir. Birden aşağı olan PEG oranları da şirketin hissesinin ucuz olduğunu göstermektedir arkadaşlar. Şimdi öz sermaye karlılığı arkadaşlar. Öz sermaye karlılığı 2020 yılı 9. ayın sonunda %42.84'müş arkadaşlar. Bakın. Burada yazıyor öz sermaye karlılığı %42.84. Aralık ayı sonunda ne olmuş arkadaşlar? Öz sermaye karlılığı %66.62 olmuş arkadaşlar. 66.22 Eksi 42.84. Yani burada bir %24 civarın 24 oranında bir artış var. 24 bölü 42 dersek arkadaşlar yaklaşık öz sermaye karlılığı oranı %40'tan fazla, %45, %50 civarında bir artış göstermiş arkadaşlar. Bu çok güzel bir artış. 3 ay içerisinde süper bir artış arkadaşlar. Şimdi birazcık kafama takıldı. Buralara bakmayın. Karlılık oranları eksi eksi yazıyor. Ama sonuçta artmış arkadaşlar sermaye karlılığı. Şimdi burada <coughs> baktığımızda satışlar yok fakat bakın yani 31 milyondan 181 milyona çıkmış. Gelir tablosuna bakalım. Şimdi neymiş? 73 milyonmuş 2020'nin 9. ayında 181 milyona çıkmış. Yani bakın hep devamlı artmış. 578 bin liraymış. 20 milyon olmuş, 73 milyon olmuş, 181 milyon olmuş. Yani karda müthiş bir artış var arkadaşlar. Ama birazcık da aslında firmayı çok tanımadığım için <coughs> acaba bir şişirme falan var mı diye düşündüm. Fakat bakın arkadaşlar öz kaynaklar %96, kısa vadeli yükümlülükler çok az. Uzun vadeli yükümlülükler zaten yok. Öz sermaye karlılığını çok beğendim. Şirketin borçlulukla ilgili pek bir şeyi hani hiçbir sorunu yok gözüküyor. Buradaki şirket sermayesi, borçluluk oranları hepsi uygun arkadaşlar. Bir tek net finansal giderler küçüktür FAVÖK bölü 5'e uygun değil. Fakat ben bunun likidite oranlarına baktığım zaman burada arkadaşlar rasyolara bakıyorum. Cari oran 31. Yani likidite oranı 31. Hani bunun bir olsa yetiyor kısa vadeli borçlarını ödemesi için. Kısa vadeli borcu da yok zaten. Borcu da şeyi yok. Yani nette borcu yok. Bakın arkadaşlar. Nette alacaklı. Yani borç ödemekte bir sorunu yok arkadaşlar. Dönem varlıklar artmış. Öz kaynakları artmış. Ben bunu beğendim. Şirket karı geçen seneye göre yani 5,5-6 katına yakın artmış arkadaşlar. Vertu'yu beğendim arkadaşlar. Şimdi Vertu'la ilgili faaliyet raporuna ilgili de bir video çekmek istiyorum. Fakat bu video çok uzun olmasın. Onu başka bir videoda anlatayım arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayınız. Beğeni atmayı unutmayınız arkadaşlar. Yorum atmayı unutmayınız. Videomuzu 2000-3000 kişi seyrediyor fakat 200-300 kişi like atıyor. Lütfen seyreden arkadaşlar üşenmesin. Beğen tuşuna bassın. Videomuz ön planlara çıksın. Daha çok arkadaşımız bu videolardan haberi olsun. Kanalımız büyüsün, tanınsın. Abone olmayarak seyreden arkadaşlarımız abone olurlarsa mutlu olurum. Kanalımız 5000 aboneye geçti arkadaşlar. Sizlerin desteğine geçti. Sizleri çok seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Bol kazançlı günler diliyorum. Saygılarımla Mesut Bal. Görüşürüz arkadaşlar.